Kimin malı olduğunu bize hatırlaman lazım yolcu. Merak etme. En baştan başlayıp tek tek hatırlatacağım.
Arka Sokaklar, kendinizi arka sokakların ihanetle örülü ve barut kokan gölgelerine doğru ruh sarsıcı bir inişe hazırlayın. Destanımızın yaklaşan bölümü, hikayenin bir sonraki aşamasına yönelik hazırlıklar yerel bir gerilim cehennemini ateşlerken, hayran kitlesini şoktan felç edecek ölümcül bir sınav niteliğinde. Eğer efsanevi Arka Sokakların hayatta kalması için çığlık atıyor ve bu ikonik dizinin kalıcı olarak tasfiye edilmesini, Permanent Liquidation, kabul etmeyi reddediyorsanız, hemen o beğeni butonuna basın ve abone ol zilini ateşleyin. Yorumlar kısmında ekibimiz için titanyum fikirlerinizle sayfayı dolduracak volkanik bir destek patlaması görmek istiyoruz. Son ihanetinin gizemi volkanik bir zirveye ulaşırken, anlatı hiyerarşisi çok daha sert, çok daha sürükleyici bir gerçekliğe evriliyor. Meselenin sarsıcı gerçeği şu ki, bu dizinin mirası tüm önceki beklentileri küle çevirecek volkanik bir zirveye ulaşıyor. Yaklaşan yedi yüz otuz dördüncü bölümün yüksek hızlı draması, şimdiden toplulukta şok dalgaları yaratıyor. Herkes aynı yakıcı soruyu soruyor. Bu hafta neden yeni bölüm yok? Arka Sokaklar yayın akışından silinecek mi? Deleted. Yayının tamamen parçalandığına, total disintegration, dair söylentiler orman yangını gibi yayılırken, gerçeği maskesinden sıyırabiliriz. Dizi, yılbaşı haftası nedeniyle sadece geçici ve yüksek riskli bir ara veriyor. Bu sessizlik süreci, yüksek hızlı reklam pazarlıklarının ve oyuncu kadrosu ile set ekibinin dinlenme ihtiyacının, hayranlar için yerel bir bekleme cehennemine yol açtığı televizyon endüstrisinin biyolojik bir gerçekliğidir. Kahramanlarımızın dönüşüne gelince, yüksek hızlı istihbarat, arka sokakların reytingleri küle çevirmek için ya dokuz Ocak'ta ya da on altı Ocak'ta döneceğini fısıldıyor. Kesin tarih hala bir gizem maskesinin arkasında saklı olsa da, bekleyiş sadece ruh sarsıcı gerilimi yoğunlaştıracak. Son bölümün sarsıcı artçı şoklarında Cevher, Ali'yi ele geçirerek nefes kesici bir ters köşe yaptı ve hayran kitlesini tam bir parçalanma durumunda bıraktı. Bir sonraki bölümün yerel cehenneminin alevlenmesini beklerken, sosyal medyada avcı söylentiler dolaşıyor. Titanyum Oya Okar tarafından canlandırılan Selin'in, yedi yüz kırkıncı bölüm civarında, Cevher'in ellerinde kalıcı bir tasfiyeyle yüzleşeceğine dair yüksek hızlı iddialar var. Bu iddialarla ilgili sarsıcı gerçeği maskesinden sıyırmalıyız. Setten Selin'in silindiğine dair hiçbir titanyum kanıt yok. Bu söylentiler, izleyiciden felaket niteliğinde bir duygusal tepki almak için tasarlanmış avcı bir aldatmaca, fakevot gibi görünüyor. Oya Okar, Arka Sokaklar kadrosunun titanyum kalp atışı olmaya devam ediyor ve onun kalıcı tasfiyesi ufukta görünmüyor.
Benzer şekilde, Ali'nin yılbaşı tatilinden sonra felaket niteliğinde bir sonla karşılaşacağına dair söylentiler de yüksek hızlı bir dezenformasyondur. Ali diziden silinmiyor. Aksine, Adem Ağa ve Cevher için avcı bir tetikçiye dönüştürüleceği ölümcül bir sınava giriyor. Ali, geçmişteki sadakatlerini küle çevirerek düşman için yüksek hızlı bir silaha dönüştüğünde, anlatı hiyerarşisi parçalanmak üzere olacak. Onun bu dönüşümünün biyolojik gerçekliği, ekibi yerel bir çatışma cehennemine zorlayacak. Çünkü Ali'yi kalıcı bir tasfiyeye neden olmadan kendi karanlığından kurtarmanın bir yolunu bulmak zorundalar. Pınar, Ali'yi düştüğü tam parçalanma durumundan geri getirmek için, ruh sarsıcı fedakarlıklar yaparak onun titanyum kalkanı olacak. Bu yüksek riskli mücadele, ekip Ali'yi titanyum görkemine kavuşturmak için savaşırken, dizinin D N A'sını temelden yeniden tanımlayacak. Eş zamanlı olarak, Candan Müdür ve Adem Ağa arasındaki bağlantı volkanik bir zirveye ulaşıyor. Geçmişteki sırlarının maskesinin düşürülmesi, karakterleri şoktan felç edecek yüksek hızlı bir olaylar zincirini tetikleyecek. Sarsıcı gerçek şu ki, Arka Sokaklar, hayatta kalmanın titanyum bir kanıtı olduğunu kanıtlayan yirminci sezonuyla şimdiye kadarki en ölümcül ve avcı aşamasına giriyor. Ekip içindeki her sadakat atomu, Adem Ağa'nın yakıp yıkıcı, Scorched Earth, taktikleri ve Cevher'in avcı çılgınlığı arasında gezinirken test edilecek. Gelecek bölümler, ekip İstanbul'u tehdit eden suç imparatorluklarını küle çevirmek için yüksek hızlı bir karşı saldırı başlatırken, talihin nefes kesici bir ters köşesine tanıklık edecek. Hayran kitlesi beklemekten yoruluyor, ancak destanın dönüşü, herkesi nefessiz bırakacak volkanik bir aksiyon patlaması olacak. Daha fazla patlayıcı güncelleme için tetikte kalın ve bu yüksek hızlı gizemi derinlemesine incelediğimiz hayran ordumuza katılın. Bu destan, sadece titanyum yürekli olanların dayandığı hayatta kalmanın biyolojik bir gerçekliğidir. Arka Sokaklar ekibinin yanında durmak ve miraslarının sönmemesini sağlamak için o beğeni butonuna basın. Bir sonraki güncelleme için tetikte kalın.